Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim alfabesi, aynı zamanda Elif-Ba kelimeleri de yine çalışacağız. Aslında ben din kültürü dersiyle Arapça dersini vermek istiyordum. Ama Arap dili olarak, Arap harfleri olarak Elif Ba'yı zaten vermiştim. Mahreçleri, çıkışları, işte cezimleri, şeddeleri vesaire. Bunları zaten vermiştim yine faydalansınlar diye. Ama öğrencimin bir tanesi yoruma yazmış. Hocam ben 5. dersteyim. Elif Ba'da verir misiniz diye. Nasip olursa bakalım düşünüyorum demiştim. Nasip bugüneymiş arkadaşlar. Bugün bir başlayalım bakalım ne kadar yapabileceğiz. Bitirebilirsek bugün hepsini bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsek eğer 2-3 parçaya da 2-3 video da yapabilirim. Duruma göre değerlendireceğiz. Diyanet'in Elif Ba arkadaşlar bu. Ondan işliyoruz. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sat, Zat, Ta, Za, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Çıkışlarını söylediğim gibi önceki dersimde Hatice Hoca ile Arap harfleri yazarsanız çıkacaktır karşınıza. Ayrıntılı nereden çıkacak, mahreçleri, çıkışları neresi, onu zaten vermiştim arkadaşlar. Şimdi burada altına yazılmış, gözüküyor mu bilmiyorum Türkçesi ama karışık hali. İşte karışık sorarsak bu mesela nun, bardak gibi içinde bir tane noktası olan nun. Bu şekilde ters baston diyebilirsin. Lam, iki noktası olan kaf, bu za, bu zat. Bu şekilde yani buradan ezberleyeceğiz ki buradan da karışık bir şekilde okuyalım. Burasını geçeceğim. Söylediğim gibi arkadaşlar, Arap harfleri diye ben çıkışlarının hepsini verdim. O şekilde girerseniz oradan bakacaksınız. Arkadaşlar burası da harflerin başta, ortada, sonda yazılışları. İşte hemze, hareke korsak elife ne oluyordu? Hemze, bunu dediğim gibi Arap harflerinde, alfabede yani Anlatmıştım. Elif başta gelişi, ortada gelişi, sonda gelişi. B'nin başta, ortada, sonda gelişi. T'nin başta, ortada, sonda gelişi. S başta, ortada, sonda. Sondakiler genelde alfabedekine benziyor. Ortadakiler biraz daha değişikliğe uğruyor. Cim başta, ortada, sonda. H başta, ortada, sonda. H başta, ortada, sonda. Dal başta, ortada, sonda. Zel başta, ortada, sonda. Ra başta, ortada, sonda. Z başta, ortada, sonda yazılışları, yani hepsi Z. Fakat başta yazılışı ayrı, ortada yazılışı, sonunda yazılışı. Sin, S başta, ortada, sonda. Şın başta, ortada, sonda. Sat başta, ortada, sonda. Zat başta, ortada, sonda. Bak sondakiler alfabedekine benziyor. Ortadakiler, baştakiler biraz değişikliğe uğruyor. Onun için de bunu da bilmemiz lazım ki Kur'an-ı Kerim'e geçtiğimiz zaman işte bu neydi, biz bunu hiç görmedik demeyelim diye. Da başta, ortada, sonda. Za başta, ortada, sonda. Ayn başta, ortada, sonda. Bak sondaki geliyor alfabedeki gibi. Başta gelirse karalık yok içinde, bak görüyor musunuz arkadaşlar? Gayn başta, ortada, sonda. F başta, ortada, sonda. Kaf başta, ortada, sonda. Köf başta, ortada, sonda. Lam başta, ortada, sonda. Mim başta, ortada, sonda. Bak ortada daha çok değişik. Başta değişik, sonda değişik. Nun başta, ortada, sonda. Vav başta, ortada, sonda. H başta, ortada, sonda. H de çok değişiyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Sondaki tamamen farklı. Başta geliş alfabedeki gibi. Ortada değişiyor, sonda değişiyor. Lam başta, ortada, sonda. Y başta, ortada, sonda. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burası da karışık hali. İşte bu ne diyoruz? Zat. Bu vav. Bu Y. Çünkü Y'nin altında olur iki tane nokta. Üstünde olsa T olur iki nokta. Ayn, zat, sat. Bak noktalı olan zat, noktasız olan sat. Bu şekilde bunları çalışacaksınız kendi alfabenizden arkadaşlar. Ben kelimeler üzerinde duracağım sizlerle inşallah. Yine söylüyorum, bir dersimde Arap harfleri diye yazdım. 28 alfabeyi, Arap alfabesini tek tek çıkışlarıyla beraber orada anlattım. İşte cezim nedir, ne yapar, şedde nedir, ne yapar, işte kaç harekesi vardır, uzatma nedir, uzatmaları kaç tanedir, met harfleri, onları hep yazdım. O Hatice Hoca ile Arap harfleri dediğiniz zaman çıkacaktır karşınıza.
Şimdi arkadaşlar 3 tane harekemiz vardı. Bunlar üstün, burada da gördüğünüz gibi üstün, esre, ötre, cezim, şedde ve tenvinden oluşuyordu. Yani 3 tane harekemiz var. Üstün, esre, ötre. Cezim birinci harfi ikinci harfe bağlıyor, yuvarlak olandı. Şedde bir harfi iki defa okutuyordu. Tenvinde iki üstün, iki esre, iki ötrelere deniyordu. Şimdi buradaki harfimizde şurasını görmeyelim. Görmeyin arkadaşlar burasını. Şöyle kapatalım. Şimdi baştaki burası K. K'nin üstünde üstün olduğu için K. Altında olsaydı K olurdu. Ötre olsaydı Q olurdu. Yani üstün A, E sesi verecek. Esre I, I sesi verecek. Ötre de U, Ü sesi verecek. Dediğim gibi önceki derste ben anlatmıştım zaten. Şimdi burada artık harekeleri koyacağız. K, T, B. Aynısı buradaki de. Buradaki tek tek hece hece. Burada artık toparlıyoruz. Ketebe. V, H, B. Vehebe toparladık. C, L, S. Celese. E, M, L. Emele. Z, H, B. Zehebe şeklinde. Evet arkadaşlar, yine burasını kapatabiliriz. Oradan da faydalanabilirsiniz. Ama zaten siz elinize Elif Ba'yı alacaksınız. O şekilde de çalışabilirsiniz. Buradan da çalışabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bu üstünle gelenler. A, da, A, A, da, A, Kata'a birlikte. Artık burada hece hece tek tek okuduk. Burada birleştirdik. Artık bir kelime haline geldi. Za, ra, be, zarabe kelime haline geldi. Birleştirdik. İkisi de aynı yoksa. Da, ra, a, daraka. Ha, ra, ce, harace. Burası da. Razeka, razeka dedik arkadaşlar. Şimdi bu sayfamıza geçelim şöyle. Arkadaşlar burada zaten Türkçesi bunların var ama siz orayı görmeseniz de oradan tiyolar alsanız da olur, oturtana kadar artık. Almasanız da olur. Peltek S'ydi 3 noktalı. S, B, T. Bak ne veriyordu o üstün, bu üstün çizgi, bir çizgi var üstte. O üstün. A, E sesi veriyor. Hepsinin üstünde olduğu için bak incede E, kalında A verecek. S, B, T. S, K, N. A, B, S. G, S, L. F, T, H.
Ş, G, L, Ş, G, L, A, A, D, V, C, D, K, R, E, Z, K, R, A, B, D, B, S, T, H, S, D, Z, R, A, E, M, R, Z, R, E, Ş, K, R, D, R, S, E, C, L, V, H, B, B, A, S, H, L, K, F, C, R, K, F, R, C, H, D, M, N, A, K, S, B, B, L, G, C, M, A, E, H, D, N, S, B, K, S, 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 B, R, H, R, K, K, T, L şeklinde arkadaşlar. Burası üstünle okuyor, üstün harekeyle. Bundan sonraki dersimde esre ve ötre hareke olacak inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.